Selamünaleyküm arkadaşlar. Kerimoğlu Çiftliği YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar şimdi çiftliği büyütüyoruz. Uzatıyoruz çiftliği böyle bu bölgeye doğru. Şu şeyleri sökeceğiz. Vinç var bunun altında. Vinci falan hepsini kaldıracağız. Komple yeni aynı çatının devamı gelecek. Buraya kadar buranın üzerini kapatacağız. Hem kantar istasyonunun üzeri kapanacak. Hem de bu içeride birkaç tane ayrılacak dana var. Büyük şey. Onları buraya alacağız. Vinci de sonra daha şeyli böyle güzel bir şey kuracağız buraya bakalım. Başlıyoruz. Söküyoruz. O vida. Tamam. Vidalar cebime atayım da. Bir tanesi aşağıya düştü, onu alalım da. Zaten temizlenecek gerçi burası da. Tabii ustası da biziz arkadaşlar. Ben kendim yapacağım gene burayı. Devam yani. Efendim?
Elleme
Elleme köpeği. Tamam. Arkadaşlar, vinci söktük. Sabah zaten önce ilk işimiz vincin olduğu yerde orayı söktük. Üstündeki o malzemeleri de aldık. Şimdi sıfırdan kurduk. Ana direkleri attık. Şunların kaynakları kaldı. Şimdi onları kaynatacağım. Üst bölümü. Sonra da üstteki atkıları açacağız. Yan yan oluğu bağlayacağız. Çiftliğin bu kısmını büyütüyoruz komple. Asistan da çıktı yukarıya yüksek. Asistan oraları kaynatmamızda bayağı yardım etti bize. Evet, bu tarafa geçeyim ben. Tamam değil mi baba?
Onu bir şey yaptık ama yapalım onları.
Bunları kaynatayım mı? Önce.
Bunu artık onlara şey yapacağız. İleri geri yapacağız, indireceğiz.
Tamam.
Şey yok zaten.
O ufak ufak o.
Arkadaşlar, bugünlük demir işimizi bırakıyoruz burada. Videoyu kapatmayacağız. Yarın sabahtan devam edeceğiz. Yarın nasip olursa bitireceğiz inşallah burayı. Bir günde bu kadar yaptık sıfırdan. Hem söküm de vardı. Söküm işte biraz uğraştırdı. Vinçleri falan çıkardık ettik. Gene güzel iş çıkardık yani bugün üstten. Şöyle. Böyle gittikçe meydana çıkıyor. Şimdi diğer çatı bütün geliyor yani burada. Dümdüz yani şu şekilde böyle bütünleştireceğiz burayı. Çiftliği bu tarafa doğru büyütüyoruz. Hem kantarın üstü kapanacak. Yarın nasip olursa sabahtan başlayacağız bakalım. Arkadaşlar, ikinci günden herkese selamlar. İkinci gün devam ediyoruz işimize. Bir gün komple ana direkler yaptık. Vinci söktük önce, sonra direkleri yaptık, bitirdik. Şimdi oluğu taktık. Oluğu yeni taktık. Şimdi bunu atacağız. Hatta kaynatmadık bile. Başladık atkılarını atmaya. Sıraya atacağız. Kepçe gelsin diye bekliyoruz. Asistanla yukarılara yüksek yerler yapacağız. Sonra saçları vidalayacağız. Bu bölümün üstü bitmiş olacak. Devam edelim bakalım. Ben şu Mehmet o şeyden başlayayım. Oy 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 oy. Kaynakçı da olduk anasını satayım. Bu maske çok güzel bir şey.
Profesyonel kaynak maskesi.
Bu kaynakların bir yere gidemez. Nereye çıkacak? Bunları da vuracağız da. Şöyle maskeyi kapatayım. Şimdi bu tarafa bakayım.
Bir tane daha elektrot ver bana da.
Kerim abi. Enişte orada havalar nasıl?
Burada serin güzel havalar.
Bir sıra üsttekini işaretleyeceğim. Onu da işaretleyeyim evet. Bir sıra kaldı, onu da işaretleyeyim de. Şöyle önce nokta atıyoruz. Sonra matkapla vidalar atıyoruz arkadaşlar. Boşan falan gitmesin vida diye. Ama ip gibi çıkıyor hepsi. Az bir şey kaldı, üstü kapanıyor, bitiyor. Bu kısım kırmızı. Şöyle çiftliğin üstü bura. Bu kısım beyaz. Al kalemi. Şöyle nokta atıyoruz. Çıtayla işaretleyip. Arkadaşlar çiftliğin olduğu yerin manzarası bizim. Yüksekteyiz, havadar. Şarjlı matkap boş. Boş marka. Bir adaptörle bunun çatısını bitirir bu.
Bu kısımdaki büyük çatının hepsini bu matkapla yaptık biz hepsini. İki adaptörü var. Pili. Buraları komple onunla yaptık arkadaşlar. Bütünleştire, bütünleştire, bütünleştire. Artık nereye kadar gideceğiz dur bakalım. Noktalara bir atıyoruz bir de hiç kaçma yok. Güneş tam parladı. Saç işini bitirdik arkadaşlar, vidalamasını. Şöyle göstereyim. Son bir tane saç kaldı, onu da atacağız. Tamam, bitiyor. İşaretlemeyi yaptık, şimdi Mehmet vidalayacak. Sonra alt bölümde işler var. Yanlarına bir bölümüne saç atacak. Şöyle dümdüz ip gibi. Biz bu işin ustası değiliz, profesyonel değiliz ama gene de işimiz güzel çıktı oldu. Şöyle oluk da koyduk buraya böyle. Soğuluğu var. Devam. Tamam. Arkadaşlar çatıyı tamamen bitirdik. Hatta hayvanları da aldık yerine padoğa. Buraya bir padok yaptık. Otomatik suluğu, her şeyini kurduk. Padoğa da hayvanlarımızı da aldık. Bunlar şimdi burada rahat rahat kupkuru yatacaklar. Hava karardı ama anca bitirebildik işimizi. Yemlerini verdik işte iştekilerin, bunların hepsini anca işimizi bitirebildik. Şimdi onları da size göstereyim. Ha kızım gel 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 gel. Gel. Aa, yapma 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 yapma. Arkadaşlar yemlerimizi verdik. Hayvanların hepsi zaten altlık serdik hayvanlara. Bütün padokların hepsine. Onun videosunu da koyacağım buraya videoya. Onu da çektim. Şimdi bunlar rahat rahat upuzun yatıyorlar. Bak, yemlerini yediler zaten, önlerinde yem, saman. Evet arkadaşlar, gübremizi attık. Şimdi altlık serdik komple hayvanlara. Komple bütün padokları doldurduk altlıkla. Bak. Boncuk. Kupkuru değil mi? Tertemiz. Komple altlık serdik. Şimdi padok padok danalarımızı alacağız yerlerine.
Emir gelmeye başladılar yukarıdan. Bir şu yığın kaldı, onu da attık mı tamam. Arkadaşlar bugünlük videoyu burada kapatacağız. Herkese hayırlı akşamlar. Biz de gidelim artık bir duş alalım. Yemeğimizi yiyelim, dinlenelim. Yorgunluktan ölüyorum. Sabah 6'dan beri ayaktayım ben. Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı akşamlar.